Merhabalar. Pitpod'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Sezonun 19. yarışı Meksika Grand Prix hafta sonunu geride bıraktık. Ata hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Çok çok çıplak hissediyorum kendimi bu bölüm. Sırf böyle bir kelliğim olduğu için askerlik dönüşü 2 bölümdür sanki böyle soğuk savaştaymışız gibi şapkalı takılıyordum.
Evet.
Ama nedeni belli oldu. Keşke şapka taksaymışım. Evet.
Evet. Neyse, sağlık olsun. Yani seni seven böyle sevsin diyelim.
Sağlık olsun. Evet, umarım.
Evet. Şeyle başlayalım. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayarak başlayalım.
Evet.
Bu haftaki programımıza. Bugün pazartesi kaydediyoruz. 30 Ekim. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı ilkinden daha iyi, daha
İnşallah.
<laughs>
Daha hani münhasır mı?
daha ne denir?
Daha mükemmel.
Müreffeh,
Yani müreffeh, refah olan.
refah içerisinde geçer diyelim.
Evet.
Bütün iyi niyetlerimizi ekleyip programımıza girelim.
İnşallah. İnşallah. Bayağı yoğun bir gündü dün yani. Hani bulunduğumuz mahalleye 1.183.000 kişi gelmiş abi.
Evet. Evet. Anıtkabir'e bayağı bir
Anıtkabir'e çok yakın bir yerde Pitpod stüdyoları. <laughs> O yüzden bayağı 1 milyon. Bunun yarısı kadar kişi düşünün. Yarısı kadar kişi Texas keşke <laughs> izlese.
bizi izlese.
Bu arada biz bu podcast'i dün çıkıp balkondan yapsak inanılmaz izlenirdik yani.
Değil mi?
<laughs> Devasa insanlar.
Yani kayıt tutamazdık belki kaç kişi izlediğini ama daha fazla olduğu kesin.
Evet. Bunun yarısı kadar insan mesela şeye geldiği zaman, Texas Grand Prix'sine geldiği zaman 3 günde toplam rekor kırılıyor.
Evet. Tabii.
O ölçeklendirmede bende birazcık şey oturdu yani.
Evet. Ya Anıtkabir işte senin evinde Bahçeli'de Anıtkabir'e ciddi anlamda ziyaretçi akını vardı.
Evet. Tabii.
Güzeldi. Dün buralar iyiydi yani.
Güzeldi güzeldi. Pırıl pırıldı. Cıvıl cıvıl pardon.
Formula 1 dünyasına dönersek de aslında bugün gündeme bomba gibi düşen iki tweet var.
Evet.
Alberto Fabrega'nın iki tweet'i var.
Evet.
Yani padokta duyduğum söylentiler var. Çok üzülüyorum, açıklamak istemiyorum diyor. Sonra da ikinci tweetinde de çok üzüldüğüne bir vurgu yapmış. Şimdi şu an hani biz kayda girdiğimizde daha ne olduğu ortaya çıkmamıştı. Farklı söylentiler var.
Evet. Evet.
Sence ne olabilir? Alberto Fabrega.
Bence ne olabilir bilmiyorum ama kafamız bir Aşk-ı Memnu'ya gitti. Bir oraya bir gittik geldik hemen.
Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Behlül'le ne ilgisi var?
Alberto Fabrega'yı Hazal Kaya'nın o repliklerinde gördük gibi. Nedir yani, bir şey diyen tayfa var. Turşumuz tayfa var be. <laughs> Bu arada turşumuz tayfa müthiş ya.
Ya gerçi yanlış.
<laughs> Bayılıyorum Twitter'da.
Gerçi yanlış şey oldu. Yani Firdevs Hanım. Yo, Bihter açıklayacak abi.
Ha, açıklayacak kişi ha, anladım.
Alberto Fabrega Bihter oluyor o yüzden.
Alberto Ziyagil gibi o zaman yani.
Evet, aynen.
Tamam, şimdi oldu.
Alonso'yla bir ilgisi var Mı? Ne diyorsun?
Onu bilmiyorum. Turşumuz tayfa diyor ki Ferrari kapatılacakmış. <laughs> Tamam, bence müthiş haber. <laughs> Kim uyduruyorsa müthiş bir uydurma yani.
Güzel.
Bu diyormuşuz mesela, düşünsene biz videoyu giriyoruz yarın sabah zart Ferrari F1 kapatıldı falan. Hiç şaşırmam.
Bir anda Twitter'da logo siyaha dönmüş falan.
Ha, hiç şaşırmam. Ama genel işte zaten beklenen şeylerden bir tanesi, iki tanesi diyeyim. Biri Alonso'nun artık emekliliği.
Hı hı. Evet.
İkincisi de Perez'in koltuğunu kaybetmesi.
Evet.
Şimdi
Perez Alonso takası diyorlar.
Alberto Fabrega İspanyol asıllı bir arkadaş galiba. Meksikalı değil sanırım.
İspanyol hatta direkt.
Ha, direkt İspanyol mu?
Asıl değil, direkt İspanyol.
İspanyol asıllı bir İspanyol yani.
Köküne kadar İspanyol.
<laughs> Köküne kadar İspanyol bir arkadaşımız.
Evet.
O yüzden bence Alonso emekli oluyor. Bu yani mevzu bu.
E tabi buna üzülür yani. Şimdi Alonso Red Bull'a gidiyor olsa üzülmezdi herhalde.
Evet.
Sevinirdi diye düşünüyorum. Yani mantıklı olan o.
Evet.
Ama şeyler de güzeldi yani. Leclerc Ferrari'de Leclerc Red Bull'da, Norris Red Bull'da haberleri falan. Bayağı bir çalkaladı ortalığı yani.
Ya Leclerc Red Bull'da haberleri neden aşırı aşırı saçma değil? Bu haftaki Red Bull'un yani paylaştığı postların neredeyse yarısında Verstappen ve Leclerc var yan yana.
Hmm.
Neredeyse yarısında.
Hazırladılar mı diyorsun bizi?
10 tane falan görsel var yani.
Evet.
Yani bu da ya, tabii ki ben imkansız gözüyle bakıyorum da
E tabii canım.
ama mesela Leclerc geçse de kimse şey demez. Ya kardeşim sen nereye geçiyorsun? Ferrari bırakılır mı? Bir Allah'ın kulu demez yani.
Kimse demez.
Enzo Ferrari'nin sülalesi bile demez böyle bir şey.
Aynen öyle. Neyse, burada aslında enteresan şeye de çok alışık değiliz. Duyumcu F1 muhabirliğine. Yani NBA'den işte futboldan falan çok alışız da Formula 1'de de ilk defa böyle bir duyumculuk gördük yani.
Evet. Ya da işte duyumculuk olduğu zaman genelde zaten teyitlenir o böyle bir hafta iki hafta sonra ama bu böyle şey.
Bu ortaya attı bir şey çıktı yani.
Çok korktuğum bir şey var ve bu bir söylenti de diyor yani. Çok korkuyorum bunun gerçek olmasından falan. Ne anlatıyorsun abi?
Yani geyik bir tarafa, en mantıklısı bana şey geldi. Lawrence Stroll takımı satıyor. Alonso da bay bay emeklilik.
Evet. O zaten satıyor Lawrence Stroll. Yani onu satacak herhalde.
Bu sene satacak mı ya? Hmm. O kadar kolay mı ya?
Abi takım çok iyi başladı.
Hmm.
Çok kötü şu an. Gelecek sene de çok kötü olacak belli ki. Yani buradan bunu anlıyoruz.
Ya abi yani adam kaç senedir yatırım yapıyor. Hani bir sezonun yarısı için miydi bütün bu yatırımlar?
Abi ama hiçbir sezon iyi olmadı ki. Bu ilk defa bu sezon iyi oldular. Yani geçtiğimiz sezonki topladıkları puanın toplamı kadar falan topladılar herhalde bu sene.
İyi başladı. Evet.
Ve araba yine yanlış yöne doğru evrildi.
Hı.
Sezon yarısından sonra, 9. yarıştan sonra. Tamam o zaman artık dükkanı kapatıp gitme vakti geldi. Beceremiyoruz demek ki. Oğlan da zaten golf, molf, tenis, menis bir şeylere geçecekmiş.
Evet. Yani iki araç da DNF oldu zaten bu hafta, bu hafta sonu.
Evet. Alonso 2 haftadır DNF oluyor.
Evet. Aynen. Hazır Aston Martin'e girmişken onları da paketleyip Red Bull'a geçebiliriz diyorum.
Yarışı bitiremiyor. Verstappen.
Yani Leclerc'in pole pozisyonunu aldığı, Verstappen'in kazandığı bir yarış hafta sonu yine aslında bizleri şaşırtmayan, alıştığımız bir hafta sonu oldu.
Evet. Bir dejavu oldu.
Evet, Leclerc, Sainz, Verstappen üçlüsü başladılar yarışa.
Hı hı.
İlk virajı döndüğümüzde Verstappen liderliği almıştı.
Evet, bunun aynısını bu arada 2021'de de yapmıştı.
Hı hı.
Üçüncü kalkıp direkt ilk virajda birinciliğe çıkması. Orada biz az önce sene kayda girmeden önce şeyi izledik ya, bir o ilk geçişini izledik.
Evet. Yine araya atıyordu kendini.
Orada şey çok ilginçti. Evet, aslında Perez'in bu saçma sapan %100 kendi hatasından kaynaklanan kazada aslında 2021'de de 3 araç ilk viraja yan yana geliyorlar ve Perez'in bu 2023'teki çizgisi aslında Verstappen'in 2021'deki çizgisi. Yani Verstappen de 2021'de aynı yerden girmiş ama burada bir değişiklik var.
Evet. Birebir aynı.
Verstappen orada Hamilton ve Bottas'la giriyor.
Evet. Arada Bottas var.
Bottas zaten otomatik adam şey yani. Hani bir ayak frende devamlı.
Ayağını. Hı.
Adam frene basıyor, geri çekiliyor. Çünkü yine de Hamilton'a çarpabilir.
Sonra ona başkaları çarpıyor.
Sonra Ricciardo Bottas'a çarpıyor. O kadar frenliyor ki herhalde.
Evet.
Ama Perez'in kaçırdığı nokta bu hafta sonu burada artık Leclerc ve Verstappen var.
Evet.
Yani o 2021'de Bottas'ın olduğu pozisyonda Leclerc var. Babacım o adam frene basmaz. Bottas değil o yani.
Evet.
Ki Perez de böyle bir şey diyor. Yani ben hani arada olduğu için geç frenleyeceğini düşünmedim.
Evet. Basmasını bekliyordum ya. Hı hı.
Normal. Malsın çünkü. Yani <laughs> tabii ki düşünmedin bunu. Düşünmeni bekleyemezdik zaten.
Yani Perez'e bu arada Twitter'da da çok üzülen görmedim ben. Yani o Monaco'daki kazandığı yarıştan sonraki partilemeden sonra üzülmeyi bıraktım falan tweetleri var.
Ama bir tribünlerdeki tribünler bayağı üzülmüş abi.
<laughs>
İstediğim moda girmiş bak Meksika tribünleri.
Evet.
Gerçekten bir anda hayat amacım oldu biliyor musun? Meksika'da F1 izlemek.
Evet, ya geçen hafta izlerken diyordun yani yerel tribünler nasıl farklı bir pilotu destekler?
Evet.
Sargeant dışında birini destekler diyordun.
Aynen öyle.
Al sana Meksikalıların cevabı.
Aynen öyle. Tam tam olarak benim kafadaymış Meksika seyircisi.
Hı hı.
Baya işte bir Red Bull taraftarıyla Ferrari taraftarı sağlam girmişlerdi birbirlerine.
Abi bayağı yumruk var ya.
Çok çok iyi abi. Bence bak bu olması gereken bu. Böyle futbolda da mesela böyle ya hani rakip tribün taraftarları yan yana oturtulmuyor.
Hmm.
Çok gergin ortam falan. Bence F1'in de böyle olması lazım.
Evet.
Böyle barışçıl ortam falan abi yok işte biri birine çarpıyor özür diliyor. İşte tribünde burada işte Ferrari falan oturuyor. Yanda Red Bull falan falan. Abi geçeceksin bu işleri bak. Bu spor öyle bir spor değil.
Deplasmanlı tribün uygulaması Formula 1'e gelsin diyorsun yani.
Gelmeli kesinlikle. Yani bu sporda daha çok değil yani 15-20 sene önceye kadar her sene minimum 3-4 kişi ölüyordu yani.
Evet.
Ha, bu spor öyle bir spor. Gergin bir yer burası yani.
Evet. Yani
Seyircilerin de ona göre gergin olması lazım. O yüzden Meksika tribünlerini ben çok beğendim. Seneye umarım oraya yarışa giderim yani.
ben de seni tebrik ediyorum. Yani Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılın ilk gününde yaptığım bu <laughs> medeni açıklamalardan dolayı.
Evet. Evet. Aynen.
Yani iyi yoldayız.
Devam edelim. Okey.
Aynen öyle.
Verstappen'e geldiğimizde de aslında birinciliği aldı.
Hı hı.
Magnussen'in 33. turdaki kazasından önce de 33 müydü 34 müydü bakayım.
33'te kaza. 33'te.
33 değil mi?
Hı hı.
33'teki kazasından önce pit yapıyor aslında.
Evet.
Terste kalıyor. Orada kırmızı bayrak çıkıyor ama yine de liderliğini korumayı başardı. Yani ekstra bir pitle hala en öndeydi yarışın yarısında.
Hı hı. Evet.
Henüz kimse pite girmemiş. Bir tek Hamilton girmişti.
Hı hı.
Ferrari'ler girmemişti. Yine önde çıkmayı başardı.
Evet, o bayağı başarılı ya. Ya şey Verstappen'in hani şeyine çok şaşırmaya alışamadım daha.
Evet.
Daha doğrusu pardon, şaşırmaya alıştım, özür dilerim. Yani Verstappen'e şaşırmaya çok alıştım.
Hı hı.
Her hafta şaşırıyorum artık.
Evet.
Ulan gene mi? Mesela işte yatıyoruz. Bugün çok güzel bir tweet gördüm. Ulan gece sabahın köründe kalkıyoruz, gene aynı manzara. Gece köründe işte yarım uykulu, ben yarısını uyuyakaldım.
Hı hı.
Yarısı sabah geri tamamladım falan.
Hı hı.
Gene aynı manzara. İşte orada bir tane mavili bir adam var. İşte önünde bir yazan bir kartonun önünde park ediyor arabayı falan. Çok acayip yani. Hiç fark etmiyor ya.
Evet yani öyle. Yani Verstappen kalan 3 yarışta kazanırsa zaten tarihin en dominant sezonunu Red Bull adına artık altına imza da atılmış olacak.
Hı hı.
Sayılarla da kanıtlanmış olacak. Bu zaten
Toplam 3 yarışı mı kazanamadı?
bir yarış kazanan. Ha, Verstappen 3 yarış kazanamadı.
Biz
O ikisini Perez kazanmıştı. Red Bull bir yarış kazanamadı.
evet.
Onu da Singapur Sainz.
O da Sainz'in. O da ne hikmetse çok dominant olmadıkları, basıp basıp yetişemedikleri ve benim de askerde olduğum izleyemediğim bir hafta sonuydu ya.
Tek pist. Aynen öyle.
Ulan ne conspiracy teori yapardık ha.
Tabii canım.
Abi sonunda o vana kapandı falan. Red Bull'un vanası kapandı. Geçen sezon takip eden izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz daha doğrusu bilirler. Benim öyle bir savım vardı.
Evet. Senin o çok yani gerçekten büyük temellere oturttu.
Aynen, Red Bull'un abi bence bir tane vana var.
Red Bull hile yapıyor.
<laughs> Bir vana var, onu açıp kapatıyorlar gibi bir savun vardı yani. Evet.
Yani Red Bull'un ikinci koltuğuyla ilgili hani Perez bu yarıştan sonra emekliliğini açıklayacak vesaire gibi haberler vardı.
Hı hı.
Ricciardo da ben buradayım mesajını verdi.
Abi adamın altında bildiğin Civic var. 97 model. Adam dördüncü oldu kuallerde ya. Şaka mısın yani?
Ve yani yarışta da 7. olarak bitirebilmeyi başardı.
Hakikaten.
Değil mi?
Tabii canım. Evet.
3, 6, 7. Aynen öyle.
Leclerc böyle bir hafta sonu performansı yapamıyor yani. Hani yapamaz, yok yapamaz.
Ya şu aracı versen yapamaz.
Ricciardo'nunki gerçekten çok ekstra bir performans oldu o hafta sonu. O tam direkt şey mesajı ya. Abi siz Perez'i postalayın. Hatta hazır memleketine gelmişken burada direkt.
Evet.
Hani hiç adam bir daha uçağa da binmesin. Ben buradan devam edeyim son 3 yarış gibi.
Ya zaten bir de şeyde
2 mi? 3. Tabii Brezilya, Las Vegas, Abu Dhabi. Evet.
ya Perez için kabus hani kendi evinde kendi koltuğuna en büyük aday olan Ricciardo sıralamaları bir sıra önünde tam önünde bitiriyor ve bambaşka bir arabayla yani hiç yaklaşamayacak bir arabayla ve ilk şeyde ilk virajda yarış dışı kalıyorsun.
Korkunç bir arabayla. Evet. Evet. Hı hı.
Ağlıyordu ya adam şeyin içinde.
Ağlar tabii çünkü komple kendi hatası bir de abi.
Komple yani. Bomboş yanında bir araba var, üstüne kırıyor.
Ya biraz yarış olayı bence ya. Orada ikisi de
Herkes öyle diyor. Ben anlamadım. Çok berbat bir basit hata bence bu ya.
ya birinin ayağını frene basması lazım. İkisi de basmamayı tercih etti. Yani böyle çok bariz bir hataymış gibi gelmedi bana ama Perez için kabus bir hafta sonuydu.
Evet.
Mercedes'e geçelim. Mercedes'te Hamilton'ın performansı öne çıktı. Burada yani Hamilton iki Ferrari'yi de geride bıraktı. Pist üstünde.
Evet. Evet.
Galiba Sainz'ı ilk pitiyle geçti. Ondan Leclerc'i de sonrasında kırmızı bayraktan sonra pist üstünde geçti.
31'de Sainz'i geçti. 40'ta.
Aynen. Yani 71 turluk yarışın şey kısmını iki pit stopla geçmiş oldu aslında.
Hı hı.
Hem kırmızı bayraktan önce bir piti var.
Evet.
Sonrasında kırmızı bayrakta da lastik değişiyor. Şey de enteresan. İşte Ferrari'ler hard lastiklerle piste geri döndükleri için aslında onlar istedikleri şeyi geri istedikleri ne diyeyim performansı alamadılar ondan.
Hı. Evet.
Bu arada bak şeyden bak şeyden önce Magnussen'in kazasından önce aslında Ferrari'ler de girmişti pite.
Tempoyu, o hızı. Hı.
Bak 31 ve 30'da giriyorlar.
Evet.
Aslında orada tekrar medium'a dönebilirlerdi. Ya hard'a takmışlardı. 2-3 tur hard'la gitmişlerdi.
Hı hı. Hı hı.
Yani medium'la dönmeleri onların çok hayrına olmadı. Hamilton'a geçirmiş oldular.
Ama abi yani hard'ı 3 2 tur kullanıp sonra geri medium'a dönmek tamam, kurallar açısından bir sıkıntı yok da bence iyi bir şey yani. Hani şu anki yaptıkları, evet, tek pit iyi bir karar yani.
Yani çok radikal bir karar olur diyorsun, değil mi?
Çok alışkın olmadığımız bir şekilde Ferrari pit duvarından gelen doğru bir karar oldu bence bu.
Olabilir. Evet.
Ama tabii orta hamur lastiklerde devasa hızlılardı ya. Yani onu bir şekilde koruyabilseler hani dediğin gibi mesela araya bir soft sıkıştırıp belki bir daha medium ama nereden bileceksin yani?
Hı hı.
Adam zart diye kendi kendine kaza olmayan yerde kaza yaptı falan arka lastiği çıkınca Magnussen.
Evet.
Onu nereden bileceksin, bilemezsin yani.
Aynen. Mercedes'te de Hamilton yarış temposu Verstappen sadece 0.4 saniye ortalamada gerisindeydi.
Evet.
Yani birkaç yarıştır Mercedes Red Bull'a yakın bir tempo tutturmayı başarıyor.
Hı hı.
Ki Perez eğer ilk virajda yarış dışı kalmasaydı ben yani Hamilton'ın yani ya 0.1 maksimum önünde olacağını belki de gerisinde olabileceğini de düşünüyorum.
Hı. Olabilir.
Tempoları iyiydi.
Olabilir.
Yani burada Mercedes'te konuşabileceğimiz Hamilton'ın çok özel ve başarılı bence. Arabanın performansına göre çok başarılı bir sezon geçirdi.
Hı hı.
Burada da Russell'ı yine mağlup etmeyi başardı.
Evet.
Bu sezon hani her şeyde hatırlatıyorum sana.
Olur öyle ya. Olur abi. Yani Russell'ın ben şeyini öğrendim. Gelecek sezona tamamen kanalize olduğunu ve gelecek sezon arabasına odaklandığını öğrendim.
Hı, evet.
İçeriden bir bilgi. Bu en son içeriden bilgi aldığımda ne olduğunu hatırlıyorsun Galatasaray maçında.
Evet. Galatasaray'ın Bayern Münih 11'ini verdin. Yani Allah'tan.
5'ini vermişim yanlışlıkla. <laughs> Geri kalan 6 kişi yanlış çıktı.
<laughs> Aynen öyle yani.
<laughs> Evet ama yok bu şeydir yani. Russell direkt ilk ağızdan aldığım bilgi.
Ya verdiğin ilk 11'de kalede Muslera yoktu ya.
Evet. Kalede Sacha Boey falan vardı. <laughs> Şeye Russell'ın ben toparlayacağını düşünüyorum. Hamilton onu şu an hazırlıyor.
Ama seneye mi?
Seneye canım bir şey kalmadı zaten. Şimdi Brezilya yarışı var. Brezilya'da Hamilton
Geçen sene Russell kazanmıştı Brezilya'da, hatırlarsın.
evet ama bu sene Hamilton kazanacak.
Yani kendi evi.
Brezilya'da uzak ara. Tabii yani fahri vatandaşı işte Senna'nın böyle şeyi olarak görülüyor falan.
Fahri vatandaş. Evet.
Devamı successor mıydı neydi böyle bir şeye veliahtı olarak görülüyor falan.
Hmm. Evet.
Adamın kaskını verdiler. Brezilya'ya geldiği zaman bir deli sürüyor Hamilton. O yüzden bence bir şans var. Araba da iyi.
Hı hı.
Red Bull'un da bir salaklık yaşaması tabii artık çok zor bir ihtimal. Genelde yaşamıyorlar ama onların hani böyle vahim bir durum yaşaması durumunda Hamilton bence çok güzel taçlandırır yani Brezilya'yı.
Hı hı. Evet. Ya şeyi de şimdi Red Bull'un hep bir hata yapmasını bekliyoruz ama şimdi şeyde hafta sonu şeyi izliyordum. Gümüş Oklar'ı izliyordum. Serhan Acar'ın Mercedes için yaptığı ufak seri.
Hı. O sponsorlu seri değil mi ya? Birinin sponsoru var yani.
Tabii tabii. Tabii Mercedes AMG sponsorlu.
Mercedes mi sponsor? Ha. Vay be.
Ondan sonra güzel keyifli hikayeler.
İyi programmış.
Hani aynen ta 40, evet,
<laughs> Biz de bak giyindik böyle abi. Yalandan patlar mı bize de bir Mercedes AMG sponsor?
40-50'lerden alıp işte şey günümüze kadar getiriyor. Neyse. Şimdi Red Bull çok dayanıklı ve problemsiz bir araç çıkarıyor ya bir süredir Adrian Newey'nin kaleminden.
Evet. Hı hı.
Şeylerde 90'ların sonu 2000'lerin başında Mercedes'te Adrian Newey, McLaren Mercedes'te ve araç çok hızlı ama sürekli devamlılık problemleri yaşayan, yolda kalan bir araç.
Hı hı. Fail'lıyor. Hı.
Yani Hakkini'nin, Coulthard'ın olduğu dönem falan.
Ama o yıllarda dayanıklılık hani aşırı da nadir bir problem değil bildiğim kadarıyla böyle.
İşte sonra Raikkonen geliyor. Değil. Ama yani şey şampiyon olabilecek bir araç.
Mesela yarışı tamamladığın zaman puan alıyorsun zaten o yıllarda yani. Hani o kadar değil.
O kadar da değil be yani.
Millet yolda kalıyor diye.
Ya oradan o yıllardan aldığı derslerden mükemmel araca doğru giden şeyi formülü bulmuş Adrian Newey.
Evet.
O yüzden yani Red Bull'un yolda kalmasını beklerken bayağı bekleyebiliriz yani.
Ya aslında Perez kalıyor yani.
Çok ama şey ya öyle hani motor arızası bilmem ne yok, yakıt sızdı bilmem ne.
Evet yaşamıyorlar doğru.
Yani öyle Sainz gibi yakıt sızıntısı var, şey yapamayacağız, piste çıkamayacağız falan olmuyor.
Doğru yaşamıyorlar. Doğru. Doğru.
Neyse buradan McLaren'e geçelim. McLaren'de bir Norris performansı var.
Hı hı.
Talihsiz bir şekilde Q1'de elendi. Tur atamamıştı.
Hı hı.
Son seansın sonlarına doğru bir tur atacakken Alonso'nun çıkarmış olduğu sarı bayraktan dolayı da tur atamadı. 17. sıradan başlamak durumunda kaldı.
Evet.
Alınan cezalarla Galiba alınan cezalarla 17'ye çıktı.
19.
19.
başladı.
Ha, 19 olacaktı, 17'ye çıktı.
Başlayacaktı. 17 başladı, evet.
Soft başladı. Soft'tan çok verim alamadı aslında.
Evet ya, o boşa gitti var ya, medium başlasaydı belki podyuma çıkacaktı Norris ya.
Yani şeyleri, Ferrari'leri geçebilir miydi?
Geçerdi.
Ya evet.
Tek atardı.
Ya bir de iki kere tırmandı. O da enteresandı. Yani yarışın ilk yarısında bir tırmandı.
Hı hı.
Ondan sonra tam işte bak o da 33'te giriyor.
Hı hı.
Pardon. Bir 11'de giriyor önce pite.
11'de softları bırakıyor bir.
Aynen. Sonrasında yani şey yarış tekrar başladığında bu sefer trafiğe girmemek için çok geriye düştü. Yani orada bir kazaya dahil olmamak için çok geriye düştü.
Hı hı.
Bir daha tırmanmak zorunda kaldı.
Allah'tan arabası buna izin veriyor.
Evet, iki tırmanışta da başarılı performans gösterip yarışı 5. bitirdi. Yani Piastri'yi de geçti. Kendi takım arkadaşını da geçti. Russell da geçti.
Evet.
Ve Russell'a karşı da böyle inanılmaz bir lastik avantajı falan da yok.
Yok, gene aynı lastik ömürleri aşağı yukarı aynıydı yani.
Evet. Yani Russell kullanılmış bir medium mu var aslında geçişi yaptığında ama yine de Norris ciddi iyi bir performans gösterdi.
Hı hı. Abi mesela 60. turda Ricciardo'yu geçişi, 67'de Russell'ı geçişi master class yani.
Evet, o çok
İnanılmaz geçişler ya. Böyle mesela 2021 yılında olsaydık ve böyle Verstappen Hamilton'ı ya da işte Hamilton Verstappen böyle geçiyor olsaydı Meksika'da şeydi böyle hani sezonun unutulmaz sahneler arasına girerdi gerçekten.
Hı. Tabii tabii. Hiç olmayan bir yerde geçiyor.
Evet, çok saçma sapan aptal saptal yerlerde geçiyor. Haklı da çünkü Meksika'da geçiş çok zor.
Ya
Yapamıyorsun, geçemiyorsun yani.
evet ya ilk virajda geçişler çok oluyor işte şeyde DRS etkisiyle vesaire ama
Ya evet, o da acayip uzun düzlük yani 348'lere çıkıyorlar doğal olarak.
evet.
Ama mesela o uzun düzlüğe yakın takip mesafesine çıkmak da çok güç.
Hı hı.
Yani çok saçma sapan bir viraj var yani.
Evet.
Çıkışta böyle çok anlamsız.
Ya bu yarış bir de şeye de çok dikkat edildi. Kirli havada kalınmamaya. Yani o çok etkiledi bu yarış sürücüleri.
Evet.
O yüzden DRS ve işte hava koridoru etkisini alırken tam olarak da alamadılar o kirli havaya girmemek için.
Hı hı. Evet.
Bu hafta bir de öyle bir farklılık vardı.
Güya 2022 araçları çözecekti bu kirli hava problemini. Ne oldu abi?
Yani
%90 olan kirli hava %10'a düşecekti falan böyle istatistikler havada. Ne oldu abi?
evet.
Boş.
Ferrari'yi de yani ufak bahsettik aslında. Üçüncü, dördüncü bitirebildiler. Birinci ve ikinci başlayarak. Yani çok farklı bir yarış geçmedi onlar adına. Yani tempoları Hamilton'ın gerisindeydi.
Şey çok üzücü,
Olması gereken yerde bitirdiler.
şey çok üzücü değil mi ya? Leclerc mesela pole alıyor. Adam yani affedersin kıçından su akıyor şeyde sıralama günü. Abi sonra şey Biliyorsun kazanamayacak yani. <laughs> Pole aldı ama gitmiyor araba yani. Birinci olamıyor ya.
Ya adam ilk virajı bir türlü lider dönemiyor ki.
Ya evet yani çok can sıkıcı bir şey ya. Bu nasıl bir istatistik abi?
Evet.
Çok garip ya. Verstappen mi acaba bunu böyle Leclerc'e gelecek sene mental olarak bumlamak için mi yapıyor acaba? Tam böyle son virajda ayağı gazdan çekiyor Verstappen. Leclerc pole alıyor. Sonra zart diye geçiyor böyle yarışta.
Şey mi diyorsun? Yani bombing, gaslighting, neydi o şey?
Aynen. Ghosting.
Ghosting.
Aynen. Şu an love bombing yapıyor yani.
Ha, yani cumartesi love bombing,
Pazar günü ghosting.
ghosting.
Aynen.
Gaslighting neydi?
Seneye.
Seneye mi olacak?
Aynen. Gaslighting de seneye.
Anladım. Okey. Olabilir. Bence çok makul bir teori.
Evet.
Aston Martin'den biraz bahsettik. Ben burada bir dalga geçmek istediğim bir Alpine pilotu var, sevgili Ocon. Onu yakaladım mı bilmiyorum ama 11.lik mücadelesinde yarışın sonlarına doğru Hülkenberg önündeydi.
Hı hı. Onu ben yakalıyorum. Ne o?
Telsizden şöyle bir mesaj yolladı. Haas'ı geçeceğim, haber salın. <laughs>
<laughs> Sanki Viyana kapılarına dayanmış padişah.
Ve ilk hamlede de geçemedi.
Harbi mi?
Birkaç tur sonra geçti. Böyle bir hayır hayır, şey artistlik yapıyor yani.
Ha şey mi icazet mi istiyor birilerinden ya? Ha.
Öyle bir şey hani Haas'ı geçebilir miyim değil de ben geliyorum.
Şunu kaldır. Ha.
Ya bir zaten hani 11.lik için mücadele ediyorsun.
İki, yarışmak böyle bir şey zaten.
İki yani ve bir de o lafı ettikten sonra geçemiyorsun.
<laughs> Geçemiyorsun. Evet.
Abi Ocon gerçekten benim herhalde pistte yani gridde en antipatik bulduğum pilot olabilir.
Hadi canım, Stroll'den daha mı çok?
Stroll'den daha çok ya.
Allah Allah.
Valla Stroll
Ocon da bu arada eski Russell'dır yani. Hani Mercedes'in göz bebeği falan.
ya o çabuk düşmüş ya.
Sonra olamadı bir türlü. Evet.
Ya öyle performans yok ya. Ben Gasly'nin Ocon'un evet.
Gençken öyleymiş ama işte.
Gasly'nin yani Ocon'a çok daha baskın olmasını istiyorum. Ocon hiç benim desteklediğim bir pilot değil.
Hı. Evet. Hatta mesela şimdiki örneği de Kimi Antonelli var. F4'te şampiyon oldu Mercedes'in şeyi.
Hmm.
Genç pilotu. Direkt F2'ye Prema Racing'e aldılar. Seneye F2'de yarışacak.
Ha, gördüm onu.
Ben onun birkaç yarışını izledim. O da sapık gibi sürüyor.
Hmm.
Tam böyle Ocon, Russell, Kimi Antonelli yani böyle Mercedes şeyinden gelen. Altyapısından gelen.
Güzelmiş. Prema Racing Ferrari'nin takımı değil miydi ya?
Ferrari'nin aynen ağırlıklı olarak işte oradan Ferrari'ye çıkıyorlar genelde ama Mercedes pilotları da orada yarışıyor.
Hmm. Hmm. Anladım. Güzel. Evet, bir hafta sonunu daha Max Verstappen'in kırdığı bir rekorla bitirdik. Bir sezonda en fazla yarış kazanan pilot olma ünvanını kendinden alıp kendine geri verdi.
Kendine geri verdi. Helal olsun.
15 olan rekorunu 16'ya çıkarmış oldu.
Daha 3 yarış var bir de.
Daha 3 yarış var.
Yani 19 mu olur 18 mi olur herhalde.
Çok çok ya.
17'yi tartışmayız da 19 mu olur 18 mi olur deriz yani.
Çok ya. 18 olur ya. İşte hafta Hamilton kazanır. Sonra Las Vegas, Abu Dhabi dükkanı kapatır yani.
Aynen.
2023'ü son verir.
Evet, fantazi takımımdan bahsetmek isterim biraz. Sen çok ligde olmadığın için.
Lütfen. Bu fantezi bölümümüz monologdur artık ya.
Tabii tabii aynen. Sen dinle.
Hı hı.
Verstappen, Russell, Norris, Ricciardo, Albon, Red Bull, McLaren takımıyla 277 puan aldım. Perez almadığım için memnunum.
Evet.
Perez alan arkadaşları biraz üzüldüler.
Troll alan var ya.
Var var.
<laughs> Troll alıp 2x verenler var hala.
Stroll, Alonso, Aston Martin alıp
Lan sezon bir ara nasılmış ya? <laughs> İnanılır gibi değil ya.
yani şey gibi oynayanlar var yani. 2023'ün ilk ayları gibi oyna modunda oynayanlar var.
Evet.
O da o arkadaşlar da 106 puan falan almış.
Evet. Evet. Otoban faresidir bu arada.
Tabii tabii.
106 aynen.
Çok iyi. Abi çok iyidir yani yere çok yakın araçtır.
Ben. Aynen.
Yani biliyorsun biz de 206 kullanmış insanlar olarak.
Evet, tabii çok güzel arabaydı ya.
Bir sonraki yarış yine boşluğumuz yok. Brezilya Grand Prix ile devam ediyor olacağız önümüzdeki hafta sonu. Hamilton'la ilgili beklentilerini zaten paylaşmıştın. Biz de Brezilya Grand Prix'si sonrası tekrar yeni bölümümüzü çekiyor olacağız.
Bir tahminleri ama aşağıya alabiliriz yani.
Video tabii tabii.
Brezilya tahminlerini.
Yani burada şey tahminini alabiliriz. Yani hangi yarışta Verstappen kazanamayabilir?
Hı, evet olabilir. Bence Brezilya mesela.
O da olabilir. Evet, güzel. İyi fikir.
<laughs> İyi fikir.
<laughs> Çok iyi fikir ya.
<laughs>
Hemen ben de kendim de yorum yazayım videomuzun altına.
Evet. Aynen.
Videoları yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Sizlerle oldukça <laughs> büyüyoruz. O gereksiz klişe şeyler var ya, onlardan.
Ne? Aynen. Siz beğendikçe bize çok faydası oluyor.
Evet, katkılarınızla. Ama iyi oluyor ya, abone arttığını görünce insan bir mutlu oluyor yani.
İyi oluyor. Çok iyi oluyor. Bak sezon bitti neredeyse yani. Geçen haftadan bu hafta bir abone gelmiş.
Evet.
Oha diye bağırdım az önce yani. Oha bir abone. Niye gelir değil mi yani?
Tabii.
Gelmiş ama helal olsun. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun diyoruz.
Daha fazlasını bekliyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz ve haftaya Brezilya Grand Prix'sinden sonra görüşmek üzere.